Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Ey kardeşim, bütün peygamberlerin hepsinin güzel yüzlü ve güzel sesli olduklarını biliyor musun? Elbette ki bütün peygamberler hepsi güzel yüzlü ve güzel seslidirler. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demişti ya, مَا بَعَثَ اللّٰهُ نَبِيًّا وَلَا رَسُولًا اِلَّا كَانَ حَسَنَ الْوَجْهِ وَحَسَنَ الصَّوْتِ فَاِنَّ نَبِيَّكُمْ أَحْسَنُهُمْ وَجْهًا وَأَحْسَنُهُمْ صَوْتًا. Allahu Teala yüzü ve sesi güzel olmayan hiçbir peygamberi göndermiş değildir. Ve sizin peygamberiniz yani Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kendinden bahsediyor ve sizin peygamberiniz en güzel yüzlü ve en güzel sesli olanıdır. Hani Yusuf aleyhisselama güzelliğin yarısı verilmiş olmasına rağmen güzelliği dillere destandı ya, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam tabii ki en güzel yüzlü ve en güzel sesli olandır. Çünkü kendisine güzelliğin tamamı bahşedilmiştir. Dolayısıyla bu hadisten de anlaşıldığı üzere Musa aleyhisselam asla peltek değildi, kekeç de değildi. Ayrıca Eyyub aleyhisselamın vücudundan asla kurtlar çıkmadı. Çünkü Allah bütün peygamberlerini bütün tiksindirici ahvallerden muhafaza buyurmuştur. Hiçbir peygamber kurtlanmaz, bitlenmez, uyuz hastalığına, baras hastalığına ya da cüzzam hastalığına asla yakalanmaz. Çünkü peygamberler insanları hakka, güzele davet ediyorlarken aynı zamanda insanları kendilerinden nefret ettirecek, uzaklaştıracak hiçbir halde olmuş olmazlar. Allah peygamberlerini en güzel sesli ve en güzel yüzlü olarak yaratmıştır.